Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Uğur. Bugün sizlerle birlikte Night Light oynuyoruz. Yanımda Fatih Buğra var ve bir de kanalımızda yeni biri var, Nuri. Merhabalar. Evet. Solumdaki Nu- Mami Nuri, Nuri dediğim kişi yani. <laughs> Neyse gelin arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu videoya geçmeden önce bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı, abone olduysanız da bildirimleri açmayı unutmayın. Lafı çok uzatmadan videoya başlayalım.
Diğer, benim diğer videolara katılmamı istiyorsanız abone olun.
Evet.
Ben istiyorsanız da
Böylece sekiz abone olabiliriz. Ya da on abone işte. Arkadaş, lüt, arkadaşlar lütfen.
arkadaşlar okulda yeni başladı. O yüzden az abonesi var.
Evet, skip deyin arkadaşlar.
Şimdi desteklerimizle beraber bence bence güçlenebilir.
Arkadaşlar eğer <clears throat> önceki bölümleri izlemediyseniz e, izleyebilirsiniz arkadaşlar. Önceki bölümleri de izlemeyi unutmayın.
E'yi buldum.
Aferin sana.
Hoş bir
Burası kapı mı vardı lan? Ay. Kanka şuradan aşağı bir insene.
Ben ineceğim, ben ineceğim, ben ineceğim. Ben ineceğim.
Tamam gelin. Bak şuradan aşağı insene.
Biliyorum ben ne olduğunu. Ben yüz kere yerim buldum.
Nuri'yi şey yapsaydık keşke. Ay ne oluyor lan?
Biliyorum.
Beta'yı gördüm. Ek, ek, aa, ekranımda beta'yı gördüm.
Ben de. Ben de, ben de. Allah'ıma beni, Allah'ıma beni. Bir tane param var.
Şunları açın oğlum. Beta gelirse nerede nereye saklan?
Sana bakalım.
Ay, ben korktum. Ben nasıl bundan korktum? Biliyordum ben bunu.
Ne mi? Ah, buldum.
Arkadaşlar dikkat edin. Şu, şu an ışık patlayacak birazdan.
Buldum. Bura benim.
Ne oluyor lan? Diye sesler geliyor.
Bence video çok kısa olacak.
Nereden biliyorsun? Aferin dedim.
Bu bölüm bence bölüm. Gelin gelin ya. Gerizekalı.
Para buldum.
Mumu söndürdü ya. Ha heyi buldum.
<laughs> Aferin lan.
Çok fazla. En çok harfi ben buldum.
A S'yi buldum. İyi yaşa baba.
Yanımdan geçti.
Dönüşmüş.
Yemedi ama akıllı çocuk artık. Beni yemiyor artık. O tabii ben ona rüşvet verdim.
<gasps> Rüşvet vermiş. Ben üst kata çıkıyorum.
Ben de
Ha ben değil.
Kendine gel kanka.
Ben sol tarafta beta. Lütfen canavara dönüşme kanka. Merhaba Nuri.
Beyler siz ben şöyle sesi söyleyeceğim. Koşuyor.
Hayır ya, üf, üfleme bana. Ya üfledi. Hüh yaptı bana hüh. Oğlum bunu niye çakırdınız?
Neredeyim?
Ha para. Şunu da açayım.
Beyler dönüşünce diyeyim bak. Aa buldum son harfi.
Koşun kapıya.
Kapıya koşuyor.
İlk ben çıktım. Yeah.
Ama istiyor burada. Bir daha.
Ve tekrardan geldik arkadaşlar buraya.
Oğlum bu, bu oyunun hiç yok mu? Böyle doğup doğup baştan mı başlayacağız?
Ya illa bir zamandan sonra sonu vardır. Kanka üfleyen geliyor. Hüh yaptı.
Ya üfleme! Üflerim ben seni bebe. Yerine geldi benimkini üfledi.
<laughs>
Benim peşindeydi, ben senin yanına geldim bile. Evet ya, bu bitti, salma onu, sal onu. Benimki bitti.
Kanka mumunun sönmemesi gerekiyor. Dikkat et.
Evet haberim var. Ben
Ya bana niye üflüyorsun kanka? Hüh yaptı biri bana.
Ben ateşimle dolabı yakacağım. Dolap tahta değil mi?
Harbi oğlum.
Ateşi sönmüyor.
Biz niye yakmıyoruz? Yanmıyor bu.
Kanka, oğlum yukarıda yukarıda şömine var. Biz bu mumu şöyle şömineye eğdirip tutunca niye yanmıyor?
Ben nereden bileyim? Oyun yapımcıları öyle yapmış. Ay. Za üfleme.
Bak bile sonra ben ben benim benim sesim yok.
Beyler son mumum. Ay son şeyim. Kibritim. Kibrit lazım bana. Kibrit.
Kirbit.
A, F'yi buldum.
Ben buldum.
Ya bir dakika ya, çalıyor ama. Arkadaşlar yalan söylüyor, ben buldum.
Ya hayır, üfleme ya. Ya yine üfledi, Allah kahretsin. Hep de beni üflüyor bu ya.
Ne? Kanka başka biri yok ki.
Oha yine orada.
Beyler betaya dikkat.
Ya ne basit. Üfleyen üflüyor, mumum kalmadı.
Ne? Kibritim yani.
Üç oldu. Bak bak yine Gel bakıyorlar oradan.
Ya Fıtık git. Git başka yerde ara.
Ya bak bak. Benim sesim yok oyun sesi. Ondan öldürüyor.
Bana kibrit lazım.
Bana da. Oğlum bu beni üç kere arda arda üfledi.
<laughs> Hüh mü yaptı sana?
Evet üf ya.
<laughs>
Mutfakta hala bekliyor beni. Bu iş neredeyse.
Söylemem yerim mi ya? E'yi buldum.
Nerede?
Kaç kaç geliyor. <laughs> Hayır. Aa, bana üfledi. Hiç mumum yok. Ay şey diyorum, kibritim yok. Kibrit lazım bana.
Benim de kibritim var. Benim bir tane var.
Hayır üfleme bana.
Geldi ya. Sen üflesin. Tamam ben gidemedim.
Abi hiçbir şey. Oha geliyor.
Gelirse, gelirse fıtığı açacak. Ben de attı, ben de attı.
Aa, öldüm. İmdat. İmdat dönüştü.
Tamam hadi kardeş.
Dönüştü dönüştü gelin. Kurtarın beni.
Koş. Ben de Sen gel.
Lütfen kurtarın beni lütfen.
Sen burada ne yaşıyorsun? Sen gitsene.
Ölüyorum lütfen.
Neyse hep güzel bulacak.
La dönüştü. Beyler dönüştü.
Benim mum bitti. Nuri abi kurtar.
Oo sağ ol kanka. Beyler geliyor. Aa! Oo, kim üfledi? Gel kardeşim.
Beni üflemedi. Beni üflemedi.
Ha be, beni mi üfledi ben de bilmiyorum.
Ya iki dakikayla ölürsek vallahi ben bu oyuna ne diyeceğim.
Bana kibrit lazım.
E bana da yine geldi.
Ya senin var zaten. Aa!
Yok yok. <laughs>
Bana lazım.
Aa bu bizim
İkimize de lazım.
Herkese
Ya hiç mi kibrit yok?
Ben orada.
Oha geliyor.
O bir seni yesin bu sefer. Ya ben bana. Hep beni yiyorum.
Ya ben
Dönüşmemiş.
Bir dakika buradayım ben.
Ya Fıtık ikimizden birini kaldır. Çabuk ol. İkimizi de kaldırmamız Fıtık Nuri de kaldırmamız gerekiyor.
İnşallah mumum yeter amin.
Kaldır beni, hemen kaldıracağız. Çabuk. Koş koş.
Koş koş. Koş.
Hadi hadi.
Ben olmasam bak nasıl hemen öldüm. O pis seni yakıyor. Bir şey söyleyeceğim. Geldi ya.
Ama mumum yeterli değil. Mumum yeterli değil. Beyler mumum.
Ben deneyeceğim. Ben deniyorum.
Mumum.
İnşallah canın yeterse bu arada Mami çok şanslısın. Hadi. Hadi lan. Benim de mumum yeterli değil kanka.
Hayır.
Ben oğlum hiçbir yeri göremiyorum. Nuri bana tarif et, ben neredeyim? Neredesin? Ben de bilmiyorum. Ha buradaymış. Yardım bana, yardım.
Bir dakika, benim de mumum yetersiz.
E ben de öldüm. Beyler ben seni izleyemiyor mu?
İzliyorum, maviye bas, maviye. Kanka mumum yetersiz.
Bastım tamam. İyileştir beni.
Mumum yeterli değil.
Küçük yerde.
Mumum yeterli değil.
Oğlum şu mum bitmesi hiç güzel değil ya.
Evet.
Bu böyle ateşi tutup falan yapamıyor. Her şey, her şey, her şey. Ben olmasaydım zaten şimdi öldüydük. Tıt tıt tıt. Oğlum bence yapamayacağım. Aha üstte. Lan.
Hayır.
I am Suzy. Oni. Return to lobby.
Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmiş, beğendiyseniz abone olup like atmayı, abone olduysanız da bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.